Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yıllardır çıkışını beklediğimiz ve hakikaten çok tabiri caizse yanlış anlamayın, bu oyunun delisi olan kardeşlerimiz, oyuncular var dünya çapında ve Mount & Blade 2 Bannerlord Türkçe dil destek paketi ile birlikte rahat bir şekilde oynayabileceğimiz şekilde Steam'de çıkışa sunuldu. 30 Mart'ta özel erken erişimle sunuldu ve Türkçe dil desteğiyle birlikte bu oyunu oynayabileceğiz. İlk oyunlarını delisiyi oynamıştık ve son oyununu da biliyorsunuz şu anda trend olmayı başardı bu oyun. Bakalım nasıl olmuş. Bir ara erken çıkacaktı. Neden çıkmadı dendi. Bazı bug'lar düzeltilmiş, dinamikler düzeltilmiş ve Türkçe dil desteğiyle karşımızda. Steam'de 100 liranın üzerinde çıkışını gerçekleştirdi. 119 liralık civardaydı fiyatı ve şimdi seferle başlıyoruz. Kardeşlerim, medeniyete koşmanın günü bugündür. Farklı bir oyun yapalım dedim kanalımızda. Oyun Fatih'isek artık farklı oyun tanıtımları yapalım ve Mount & Blade 2 karşınızda. Bakalım karakterimizi yapacağız. Yanımızda çayımız, hakkınızı helal edin. Anam doldurdu çayımızı. Hepimiz evdeyiz biliyorum, virüs belasıyla baş etmeye çalışıyoruz. Ve şimdi oyunda karşımıza gelen şey kültür. Karakterimiz olacak bir tane. Ve bu karakterimizle birlikte biz kaderimize yön vereceğiz. En önemlisi de kültürünüzü seçmek. Şimdi Vilandiyalılar var. Sturgiyalılar, İmparatorluk var, Aseray var, Kuzeyitler ve Batanyalılar var. Şimdi hangisi bize daha iyi geliyor? Bağımsız bir krallık kurmadan önce yüzyıllar boyunca imparatorluğun altında yaşamış ve batıdan gelen maceracıların torunlarıdır diyor. Asker savaşlardan %20 daha çok TP kazanır. Biz direkt şuna bakalım abi. Pasif bir şekilde yetenek var. Karlı topraklarda %20 daha az yavaşlatır. İşte şehir projeleri %20 inşa bonusu, kervan oluşturma ticari kaybı, ekstra %10 bonus, ormanlarda %20 yavaş. Asker savaşlarından %20 daha fazla TP kazanır. Sanki Vilandiyalılar daha iyi gibi. Mızrakları, kargılarıyla savaşmayı tercih eden savaşçı soylular tarafından yönetilen organize bir feodal topluluğa dönüşmüşlerdir. Feodalite. Yani ayrı ayrı medeniyetlerin, devletlerin olduğu, ayrıldığı bir feodal yapıdan bahsediliyor. Ve sıradaki diyelim, devam edelim kardeşim. Geride bir şey var mıydı daha? Ha, kaçırmayalım. Tamam. Vilandiyalılar dedik ve karakterimizi oluşturma ekranındayız kardeşlerim. Şöyle Fadıl abi <laughs> yapabiliriz. Eski günleri bizlere gösteren. Abi ne biçim bir tipsin sen ya. Yüz genişliği. Ten yüzü. Şimdi bir dakika. Biz buradan karakterin ten rengi, ses perdesi, yüz derinliğini yapabiliyoruz. Yüz oranını yapabiliyoruz kardeşlerim. Burada çok fazla sizi sıkmayalım. Karakteri oluşturayım. Hemen oyuna girelim ve dinamiklerine birlikte bakalım.
Evet kardeşlerim, devam ediyoruz. Şimdi karakteri şu tarz yapmak istedim kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi uzun saçlı, şöyle bir bıyıklı, birazcık daha hani Türk bir şeyine benzetmek istedim. Yani Kuruluş Osman'da izleyen birisiyim kardeşlerim. Oradaki Osman karakterini canlandıracağım burada. Sıradaki diyelim aile seçimi yapabiliyoruz. Şimdi oyundaki en güzel mantık şu. Gerçekçilik katmışlar. Bakalım diğer oyunlardan en büyük özelliği ne? Aile seçimi diyor, ne diyor? Bir barona hizmet ederdi. Oğlum biz Jilet Fadıl'ız, barona hizmet etmeyiz. Şehir tüccarlarıydı. Çiftçilerdi. Annemiz babamız ne olsun? Şehirli demirci olabilir ya. Oğlum annem bu mu bu? Paralı asker. Avcıydı. Bir barona hizmet etmem. Şehir tüccarı olabilir. Çiftçi, şehir demircileri, avcı. Bence avcı daha güzel kardeşlerim. Evet, annem babam. Ana bu benim çocukluğum. Bu benim çocukluğum kardeşlerim. Fiziksel güç, detayları gösterdiğin özen. Şimdi karakterimiz, liderliğimiz nasıl bir şey olsun kardeşlerim? At konusunda beceri, insan ilişkileri, rakamlar konusundaki yeteneği, detaylara gösterdiği özen, fiziksel güç, liderlik. Tabii ki de en güzel şey liderlik. Lider olmayı severim. Devam. Ergenlik seçimi. Koyunları güderdin, köyün demircisinde çalışırdın, tamirat yapardım. Kırlarda küçük hayvanlar avlardım. Küçük hayvan avlardım. Oyda gençlik seçimi. Kendimize de benziyoruz ya, yaptığımız <laughs> karakteri çok güzel. Garnizonda nöbet tuttun. Gençlik seçiminde avcı erlerine katıldın. Avcı. Ya da piyade eğitimi alan birisi olalım. Piyade. Savaşta bir düşmanı alt etmekti. Toprağa yatırım yapmak, tehlikeli bir hayvanı avlamaktı. Şehirde bir insanlarla iyi geçinmek. İnsanlarla iyi geçinen birisiyim. Ha bak, buna göre merhametlik, cömertlik puanınız, yani statlarınız, güç, kontrol, dayanıklık, kurnazlık, sosyallik, zeka artıyor. İnsanlarla iyi geçinmek. Hikaye geçmişinizi yapınız. Bir akıncıyı etkisiz hale getirdin. Onları oklarla savuşturdun. Savaşın 600 sonra kesilmeyen ordular. Aa, ben ve erkek kardeşim hayatta kalmış. Annem babam burada. Akıncıları oyuna getirdin. Hızlı bir atla oradan uzaklaştın. Onları akla savuşturdum. Okla, özür dilerim. Kültür Finlandiya. Tamam. Hadi bakalım. Kardeşlerim, çok güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Evde olduğunuz bu vakitlerde, evimize çekildiğimiz bu günlerde Mount and Blade'i eğer seri istiyorsanız yapalım. Ticaret kültürü, savaş, dinamik, bir oba. Yani biz de burada kuruluş Fatih'i yapalım. <laughs> Evet kardeşim, 3 gündür o alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Kardeşlerimizi nasıl kurtaracağız? Dövüşmeye hazır mısın? Tabii ki de hazırım. Parkurları deneyeceğim.
Tamam. Eğitime devam edelim. Kardeşlerim eğitimi bir hatırlayalım. Çünkü ben bayağıdır oynamıyorum. Bakalım buradaki hareket dinamikleri tam olarak nasıl tasarlanmış. Oyunu satın alacak kardeşlerimiz şunu desin. Yani almalıyım ben bunu. Her şeyini gösterelim abi bugün. Evet. Şimdi karakterinizi hareket etme. WASD gene. Eyvallah. F'le konuşuyoruz. Buradan ayrılmaya hazır mı? Henüz hazır değilim. Dur, henüz hazır değilim abi. Şimdi altın dövüş mızrak eğitimi. Eğitim alanı. Bir bakalım abi dinamiklere, grafiklere. Bu arada birazcık takılma var. 50 FPS oluyorum. Bunun nedeni ne bilmiyorum. Ayarlara bakarız birazdan. Yeni çıktığı için de olabilir. Erken erişim vesaire. Kılıç eğitimi. Tamam. F ile seçiyoruz abi. Gene aynı mantalite. Selamun aleyküm abi. Demirci Bey. Şimdi. Ha, burada şey mantığı vardı. Sağa doğru, işte sola doğru. Aynen bu dojlama mantalitesi çok önemli. Şöyle. Şimdi ne diyor? Soldan savun diyor. Soldan. Buradan. Ne diyor? Saldırıları savun. Tamam, 4 tane saldırıyı savunacağız. Dur bakayım. Nasıl olacak bu? Tamam, ben bunu oynadım yani kaç kere. Niye olmuyor? Bu saldırı. 9 ezici hasar verildi. Eğitmene saldır. Tamam. Soldan savundum. Saldırarak savunacağız. Burada karakterinizi karşı taraftaki karaktere göre savunmamız gerekiyor. Tamam. Şu an savunduk. Bu tarz oyunları çok oynayan birisiyim. Gerek Dark Souls, Conan Exiles da böyleydi. O yüzden bunlara eğer yatkınsanız Mount oyununu rahat bir biçimde oynayabiliriz. Tamam. Gel bakayım, gel aslanım. Biz Türk'üz aslanım. Biz doğuştan zaten bunları öğrenmiş adamız. Gel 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 gel. Sol tarafı savun diyor. Tamam. Solu savunduk. Şimdi soldan saldır. Tekrar dene. Adam da şimdi kardeşlerim kendine savunmaya çekti. O yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Burada korunma çok çok önemli ve çok çok kolay. Korunmak kolay ama adama saldırmak ve hamle yapmak çok sıkıntı. Yukarıdan saldır deyince mouse'u aşağı indireceğiz. Şimdi aşağıdan saldırdık. Tamam. Buradaki mouse hakimiyeti önemli. Tamam. Başka bir eğitim alanına git diyor. Selamun aleyküm abim. Bir alayım bakayım. Bu neymiş? Teşekkürler. Oğlum bulmuşsun oradaki amcamızı. Gel bakayım sen. Çaylak eğitmeni yen. Kıdemli eğitmeni yen. Tamam.
Eğitmeni yen. Hop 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 hop. Oo babacım sen ne yedin ya? Bak şimdi aşağıdan saldırayım. Gel. Gel bakayım. Aslan parçası. Aşağıyı kardeşlerim biraz şey tutuyor. Farkındaysanız. Dur sen dur. Helal. Şimdi kardeşlerim bak adamın sol tarafı çok sıkıntı. Daha deminki eğitmen abiden öğrendiğim gibi. Çok öfkenli hareket ediyorsun yiğidim. Bu arada dinamikleri çok hoşuma gitti. Tamam. Çaylak eğitmeni yani. Onun canı gözüküyor mu bir yerde? Hadi. Şimdi bak. Burada en önemli şeylerden bir tanesi demek ki mouse hakimiyetiymiş. Onu anladık. Artı 5 yedim. Ya bu adam çok fazla şey yapıyor. Savunma yapmadığı için biraz sıkıntı. Ses tonları, ses efektleri çok hoşuma gitti. Bak şöyle kilitlenebiliyorum. Hah. Yukarıdan vurdum da. Ayda. Çaylak eğitmeni yendim. Kıdemli eğitmen geldi. Selamünaleyküm abi. Abim. Kusura bakma. Dur 2 saniye sonra başlayacakmış abim. Abim dur abim. Bunda kalkan yok abi bunun. Altına. Bak adam tam kılıcı kaldırırken ben vuruş yapabilirim. Vurdu. Bir tane ben. Şimdi yukarıdan oynayacağım bak izleyin. Oo, dojladı. Vay kılıç da doj. Oğlum usta bu usta. Buna üstten oynamam lazım. Tamam. Üstten oynadım. Hop odayı savunuyor. Kılıçla savunmak birazcık daha zor olsa gerek. Oğlum biz Battal Gazi'yi izleyen torunlarız ulan. Bu adama bir... Gülme gülme lan. Gülme lan. Bulmuşsun yeni adamı. Ha! Hadi bakayım. Şimdi diğer seviyeye geldik. Eğitimi başarıyla tamamladın. Eğitimi kardeşlerim şu an size göstermek zorundayım ki oyunun mantalitesini ve diğer oyunlardan ayıran en büyük özelliğine hep birlikte bakalım. Şimdi çıkalım eğitimden. Az çok anladık abi. Yani oyunun mantalitesi karşı taraftaki rakibinizin kılıcı kaldırdığı andan itibaren hemen sizin de rakibe bir ön ayak olmanız gerekiyor ve daha iyi vurmanız gerekiyor. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey görüyoruz kardeşlerim. Yukarıdan gösteren strateji oyunlarını bilirsiniz. Mantık bu. Şimdi eğitim alanından çıkalım. Evet geldik. Baksanıza kardeşlerim eğitim alanı yukarıdan bir gösterim var. Çok güzel. Eğitim alanından tamam. Şimdi mesela burası ne işi? Aa baksanıza.
Çok güzel. Yaz ayındayız bu arada. Bak gösteriyor 1084. Etrafı dolaş. Kardeşlerim. Oyun süper. Oynayalım. Artı ilaveten Türkçe abi. Mutlaka beğenilerinizi bekliyorum. Yani bir oyunumuza destek verelim kardeşlerim. GTA'da devam ediyor zaten. Lütfen desteklerimizi gösterelim. Ben oyunu sevdim yani. Ben bu tarz oyunları çok seviyorum ve sizlerle oynamaktan daha da gurur duyarım. Geldik sanırım şimdi. Erzak almalı ve belki de bizimle gelecek birkaç kişi bulmalıyız. Tamam. Köyün reisi bize yardımcı olabilir. Onu bulmaya çalışın. Abi. Grafikler inanılmaz. Çok güzel. Bir dakika. At sürme dinamiği çok güzel. Ya at sürülen oyunlara bayılıyorum. Hele ki Red Dead Redemption'da çok fazla oynamıştım. Şimdi köyün reisini bulalım diyor. De aslanım. Haydi bakalım. Şimdi ne diyor? Köy büyüğünün yerini görmek için sol alt tuşuna basılı tutabilirsin. Köy reisimiz orada. Haydi bakalım. Of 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 of, çok güzel. Bakalım köy reisimiz ne diyormuş kardeşlerim bize. At sürmek kadar zevkli bir şey yok ya. Selamun aleyküm köy reisi. Şimdi. Şöyle konuşalım. Ben Orakos. Bu köyün reisiyim. Seni buraya getiren nedir? Reis sen misin? Vay be. Yardımınıza ihtiyacımız var. Akıncılar iki küçük kardeşimizi kaçırdılar. Bu taraftan geçmiş olabileceklerini düşünüyoruz. Kuzeye gittiklerini düşünüyoruz diyor. Ha bak bak, para verirsen diyor asker alabilirsin. Tamam. Asker topla. Şimdi tahıl satın al diyor. Eğitim alanından ayrılma. Şimdi Nogant yanımızda. Kardeşlerimizi arıyoruz. Seninle bir konuşalım. Tamam. Şimdi kardeşlerim tab tuşuyla ne diyor? Basılı tutup malzeme askerlerin menüsüne dönebilirsin. Gidelim. Oyun nasıl bu arada? Yani ben seviyorum abi böyle rahatlatıcı oyunlar. Hakikaten çok çok güzel. Bak şurası benim çok hoşuma gitti ya. Baksanıza yani sizin alanı görebileceğiniz, haritayı yukarıdan görüp ekonomik düzeyin olduğu da bir oyun. Ve aynı zamanda sadece üstten görünüm değil, içeri girip de oyununa devam edebiliyorsunuz. Haydi bakalım. Şimdi köyün reisi. Asker topla. Abi 50 altın, bana oyun 1000 altın vermiş. Abi hepsini toplayalım abi. Kardeşlerimizi kaçırmak ne? Tamam. Seni topladık. Malzeme satın almalısın diyor. Ürün satın al derken ne alıyoruz abi? Aa çok güzel. Tipimiz bu arada iyi olmuş. Şu an gördüm. Tahıl ne işe yarıyor abi? Tüketebilecek ürün yanımızda taşımamız gerekiyor. Tahılsız olmaz. Şöyle bir tahıl alalım. 2 gün koyun almaya gerek var mı abi? Gerek yok herhalde koyun almaya. Tamam. Erkek kardeşim diyor ki tamam. Köy reisiyle tekrar konuşalım. Şimdi benim boyundurluğuma bir askerler verdi. Bakalım ilerleyeceğiz. Hem orada bir savaşa tabi olacağız. Bunlar önemli.
Let's go, let's go, let's go. Heh. Ardından bulunan senin. Şimdi daha önce bahsettiğim meseleye gelecek olursak. Bir doktor var, ismi Tokteos. İnsanları bedavaya tedavi eder. Allah razı olsun. Bedava işi severim abi. Tamam. Bu arada konuşma yok herhalde. Tamam. Tonteos dedi. Şimdi köyün reisi. Alanlar aynı kitap yönlendirecektir. Evet. Görmüş olduğunuz gibi oyunun mantalitesi bu ve çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi kardeşlerimizin olduğu bölgeye doğru gidelim kardeşlerim ve birazcık da karşı taraftaki adamların dinamiklerine bakalım. Yani at üstünde savaşa bakalım. Eğitimde onu yapmadan çıktım ama ben oyunu bildiğim için hani birazcık daha iyi oynayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden eğitimi atladım. Evet kardeşlerim, görevimizde bizlere akıncılardan yolcuyu bul ve kurtar diyor. Şimdi oyunun en büyük mantalitesi buydu. Buradan duraklatabiliyorsunuz oyunu. Hani Civilization oyunu gibi yukarıdan görünüm ve daha çok fazla işte Onika Kalesi var, Onika tarafı var, Poros var ve biz Tevea bölgesindeyiz. Çıkış diyoruz ve şimdi mantaliteye bakın. Olay bu kardeşlerim. Mesela ben buradan atlı birliklerini böyle gönderip adamı öldürebiliyorum kardeşlerim. Veya savaş diyerek de kardeşlerim ben saldır diyebiliyorum. Yani orada oyun duraklıyor, saldır diyor ve oyuna beni sokuyor. İşte benim hayalimdeki oyun buydu. Oyunun bu mantalitesi çok güzel. Altımızda satın almış olduğumuz askerler vardı. Haydi yiğitlerim. Bugün fetih günüdür. O hainleri, alçakları hep birlikte dize getireceğiz. Hazır mıyız? Köyün askerleri. Oğlum kendimi şeyde hissettim ha harbiden. Şimdi gel bakalım. Aha karşıdan geliyorlar. Kimseye acımak yok. Haydi. Bakın şimdi. Hepsini hareket ettirebiliyorum kardeşlerim. Mesela F1 yedim, F1 dedim. Ve şuraya doğru hareket ettirebiliyorum. Gördünüz mü komutayı? Haydi move. Hepsinin hakimiyeti bende kardeşlerim. Mesela F4 atış dedim. Okçular harekete geçip yapabiliyor. Ama bizde şimdi okçu olmadığı için yapamıyoruz. Gel bakayım buraya. Oğlum bir dakika, inanılmaz sarıyor bu arada var ya. Gel buraya, gel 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 gel. Şöyle korunabiliyorum. Taş atıyor bak. Gel buraya, gel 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 gel. Sizi topuzumla öldüreceğim. Aslanım kimseyi bırakmayın. Şimdi F2'ye saldır. Tamam. Gaza getirebiliyorum aslanları, gördünüz mü? Gel buraya gel.
Gel lan buraya. Abi adam ne atıyor ya? Terbiyesize bak. Akıncıları bulduk. Bunun böyle olması çok iyi değil mi? Helal. Tamam. Herkes yerine geçsin. Şimdi. F2. Düşmana bak. Aldım ona. İşte bu. İndirdik kardeşlerim. Yiğitlerim benim be. Savaşı biz kazandık. Şimdi şu an her şey raya daha iyi oturdu. Neden daha iyi oturdu? İzleyin şimdi. Bakın mantaliteye bakar mısınız? Oyunu bu denli olması size daha çok zevk sağlayacak. Çünkü siz bir komuta kademedesiniz. İstediğiniz gibi atlıları dizip bir anda savaş esnasında okçular diye herkesi gaza getirebiliyorsunuz. Şimdi geldik en önemli şeylere. Yağmaladık, ganimet toplayabiliyoruz kardeşlerim. Bakın bunları satıp para kaldırabiliyoruz. Oyunun her yönü harika. Biz ne yaptık? Mesela buradan şuradaki adama gidiyoruz değil mi? Bir anda buradan ben asker satın alabiliyorum. Okçular. Ve en önemlisi de her yere doğru eğitim alanından gidebiliyorum. Böyle bir dünyamız var. Yani oyunun mantalitesi çok iyi. Eğer devam etmemi istiyorsanız mutlaka yazın. Bakın oyunun grafiği çok iyi dedik. Oyunda para birimi var. Yağmalama var ve siz komutasınız. Komutanlık yapıyorsunuz ve askerlerinizi istediğiniz gibi geçebiliyorsunuz ve üst görünüm var. Siz içeriye inip yani direkt FPP moduyla, RPG moduyla savaşın içeriğine girip oynayabiliyorsunuz. Harika bir oyun. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer beğeni sayısı güzel bir şekilde gelirse biz de kardeşlerim devam ederiz. Ben bu oyunu oynayacağım. Oyun inanılmaz hoşuma gitti Türkçe. Diğer bölümü istiyorsanız 50 dakikalık 1 saatlik bölüm yaparız. Süper olacağını da düşünüyorum. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin kardeşlerim. Kolonyanızı unutmayın. Haydi görüşürüz.